İstanbul'da Başakşehir Belediyesi'nin başlattığı atık yağ toplama uygulaması ile şimdiye kadar on beş ton bitkisel yağ elektriğe dönüştürüldü. Alo atık yağ hattını arayıp kapıya çağırmak için üç litre atık yağ biriktirmek yeterli. Uygulamaya çevreye duyarlı vatandaşlardan ilgi yoğun.
Merhaba efendim, iyi günler.
Merhaba, iyi günler.
Başakşehir Belediyesi'nden geliyorum. Bitkisel atık yağlarınızı almaya geldim efendim.
Hoş geldiniz.
Alo atık yağ hattı dört yüz kırk dört sıfır altı altmış dokuz. Tek yapılması gereken üç litre atık bitkisel yağ biriktirip bu numarayı aramak. Uygulamayla bugüne kadar on beş ton atık yağ toplandı ve elektriğe çevrildi.
Bir ton atığın, yani yağ atığın ekonomiye kazandığına, elektriğe dönüştürüldüğünde yaklaşık dört nokta altı megawatt elektrik enerjisine eşdeğer bir enerji üretiyor. Bunu da şöyle söyleyeyim, bir mahallenin bir günlük elektrik ihtiyacı gibi böyle bir kazancı var.
Toplanan yağlar sayesinde çevre de korunuyor.
Kanalizasyonlar tıkıyordu. Bunun maliyeti e, sınırsız. Yani ne, nerede duracağım belli değil. Tüm altyapıyı değiştirmek zorunda kalıyorsun. Bir ton, e, şey bir litre atık yağın suya karıştığında bir milyon litre suyun kirletiyor ve kullanılmaz hale getiriyor.
Çevreye vermiş olduğunuz duyarlılıktan dolayı çok teşekkür ederim.
Semt sakinleri ve işletme sahipleri de uygulamadan memnun.
Ben çok memnunum. Böyle bir servis verdiği için belediyemizin.
Uygulama çok iyi oldu. Daha önce biz bu yağları nasıl biriktireceğimizi ya da nereye atacağımızı bilemiyorduk. Şimdi bunlar için hiç uğraşmıyoruz.